Herkese merhaba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün doğum günü var, ona hazırlanacağız beraber. Sonra orada bir şeyler yapacağız böyle, hani doğum gününde yemek için bir şeyler yapacağız gittiğimiz yerde. Ondan sonra doğum günü kutlayacağız. Ben de bugünü vloglamak istedim. O yüzden şimdi hazırlanacağım. Sonra beraber şeye gidelim, doğum gününü kutlamaya. Böyle ağır bir makyaj yapmayacağım. Renkli sivilcesi çıkarttım. Onları kapatacağım kapatıcıyla. Rimel süreceğim. Bir de sanırım gloss sürerim. Bu kadar. Çok fazla bir şey yapmak istemiyorum çünkü zaten ev gibi bir yerde olacağız. Evde olacağız yani. Sivilceleri kapatayım. Yeter diye düşünüyorum. Gözaltımı bile kapatmayacağım. O yüzden zaten eşofman giydim rahat olsun diye. Bunu da Koton'dan aldım. Benim vardı dediğim gibi Koton'da, oradan almıştım. İndirimden almıştım. Bunu giydim dedim, ne kadar rahat o kadar iyi. Çünkü bir şeyler yapacağız, edeceğiz. Hareketim kısıtlansın istemiyorum. Normalde doğum günlerine çok önem veririm. Bu sefer arkadaşımın sevgilisine pasladım. Dedim ki bu doğum gününde sen planla, hani sen bir şeyler yapalım de. Son dakika haber verdi. Tabii ki bir hazırlık yoktu. Ne yapacağız, ne edeceğiz hani bilemedik. O yüzden dedik ki gidelim evde kutlayalım. Yiyecek de bir şeyler yaparız. Hem bize aktivite olur. Hem de çocuğun doğum gününü kutlamış oluruz. Bunu diğer videomda göstermiştim, bu yurt alışverişi videomda. Bundan gerçekten o kadar hoşuma gitti ki. Yani asla vazelin kadar yağlı bir his bırakmıyor. Şimdiden kullanmaya başladım. Kışın gelmesini bekleyecektim aslında kullanmak için ama sonra dedim ki boşver. Bir de bunu kullanıyorum ben ama bu renk veriyor. O yüzden bir tane renk vermeni istemiştim. Bundan gerçekten çok memnun kaldım. Alabilirsiniz. Neyse bu kadar yeter. Hazırım. Şimdi gidelim. Marketlerden alışveriş yapmak kadar zor bir şey yok. Mağaza düzenleri çok kötü.
Mum aldım.
Sadece mum aldık. Bir de pasta aldık. Pastayı buradan aldık. Çünkü pasta işi son dakikaya kaldık. Normalde hep yazılı yaptırıyorduk.
Çünkü ben yaptım. Her şeyi son dakika yapıyorum.
Alsın. Böyle pizza dedik, alsak mı?
İnşallah güzel.
İnşallah güzeldir. Biz mutfaktayız.
Çok güzel ama kafamız biraz büyük oldu.
Pastayı öz sütten dondurulmuş aldık. Bir de böyle pizzamız var.
Arka kamerada nasıl çıktı bilmiyorum ama merhabalar. Ben Atakan'ın sevgilisinin Atakan hediyesini açacağız şimdi. Altında aynısını yapacaktım. Sonra üstüne öpücük yapacaktım ama o kadar uğraşamadım. Çünkü üşengeç biriyim birazcık. Bu kadar. <laughs> Tamam. Lego. Bunlar arabalar. Ama bizim fotoğraflarımızın olduğu arabalar.
Oha, öyle bir şey mi olmuş?
Tabii ki. Bu kolye. Gümüş kolye. Bu da sweatshirt ama öpücüklü sweatshirt.
Öpücüklü, evet.
Şurada Y harfi var ama görünmüyor.
Evet.
Arkasında da bir şeyler var.
Yasemin'in y'si.
Evet. Ben Atakan'ın sevgilisiyim. Büyük hissediyorum.
Başı kitimi getirdim yanlışlıkla. Dolayısıyla içinde <laughs> tombala da var.
O yüzden tombul oynayacağız.
Bugünün şeyi, konsepti tombala oynamak. Sos tenceresi. Tut.
Sos tenceresi tava mı?
Tombala yapıyoruz.
Bir bakalım.
Hepsi yok kızım, bir buçuk paket yapacağız. Tamam. Bu kadarı yeter.
Bulaşık kim yıkayacak?
Planlarız.
Yine bana kalacak gibi hissettim de.
Şimdi şey yaptık. Makarnayı yapmak üzereyiz.
İnşallah yapacağız.
Pastayı çıkardık. Bu pasta inşallah çözünecek bu arada. Şimdi fırındayız. Burada fırın geç.
Yapabileceğime inanıyorum. Buna pizzayı koyacağız.
Tamam, onun içine pizzayı koyacağız.
Mesela bunu buraya koyayım. Böyle takılmak.
180 derecede 15 dakika pişecekmiş bu pizza. Şimdi şeyini açıyorum.
Ne kadar nazik davranıyorsun.
Sen beni daha tanıyamamışsın. Ve fırın tepsisi.
Karıştırmak için kaşık.
Ve fırın tepsisi.
Kanka bu yapıştı, Allah kahretmesin.
Bir şey olmaz, kapat.
O kadar süzeceğiz mi bunu?
Birinizin ayağınız altında duruyor. Biriniz çarpına düşsün diye mi duruyor burada?
Süzmeyeceğiz.
Süzmeyeceğiz mi?
Süzmeyeceğiz. Ve fırın tepsisi.
Fırın tepsisi.
Bir de kepçe.
<laughs> Bir oyun vardı biliyor musunuz? Papa'nın pizza dükkanı.
Şey mi?
On.
Eka gibi bir şey mi?
Aynen.
Pasta lan o, pizza değil ki.
Pasta da var, pizza da var, hamburger de var. Hatırladınız mı? Hatırlıyorum.
Hatırladım.
Ve şimdi koyuyoruz.
Mükemmel koydum. <laughs>
<laughs> İşte bu şekilde her anda destekçiniz olun.
Evet.
Ya iyi ki doğdun yazısı astık. Ve şu an hiçbir şey umurumda değil. O kadar açım. Atakan da olsa da olur, doğmasa da olur. Ben şu an makarna yiyorum. Şu an beni bundan daha hiçbir şey mutlu edemez. Şu an Atakanları bekliyoruz. Atakan'dan önce Ali'yi bekliyoruz. Ali'nin zaten bir yere intikal etmesi kişinin, yani o gün gelecek olan organizasyonu yaptığımız kişiden daha zor olduğu için Ali geldiği an kutlamış sayıyoruz. Sonunda intikal etti. Sonunda yani. Sen Gecesi'ye hoş geldiniz.
Merhaba.
Ben karnımı doyurdum yani.
Ben hala açım. Oğlum niye yanık kokuyor içerisi?
Pizzayı biraz yaka yazdık da.
Yok ya.
Atakan'ı bekliyoruz.
Niye fısıldıyorsun ki?
Atakan gelince bizi duymasın diye.
Cam var aramızda, bir de biz ikinci kattayız.
Atakan geldi.
Yapma.
Geliyor. Geliyor, geliyor. Kapıyı kapattı. Sen burada bekle, sen burada bekle.
Ama ben bunu nasıl kapatacağım arkasını?
İşte sen bu tarafta dur.
Sen koy, ben direkt çıkayım.
Sen burada dur. Aynen. Yasemin şurada dursun.
Ona ona. Sen bir korktun gibi sanki. Ben altıma sıçtım ya. Çatıda dondurmuş gibi.
Aynen.
Şapkasını da giydi.
Ha, poz ver burada.
Poz ver şimdi.
Döşe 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 döşe. Eren gel başı istiyorum gel.
Ver bakayım.
Kesmez abi. Nasıl kesin 5 liraya 5 lira koymuşsun.
Eski para oluyor mu?
Olur.
Olur para. Abi euro da geçiyor bizde. Eski para.
Şunun bak bakayım bir değerine
10 lira.
Tamam abicim.
Tamam.
Allah bereket versin.
Böyle kesti. Buyur. Abi bu para bu kadar. Tam bu kadar kesti, geri ver.
Oğlum biz bunu 10 kişi paylaşacağız ha.
Aa 6 kişi demiyorum. Aa ben tek kişi vermiştim.
Tam 8 yaptı.
Ya ama iki tane fazla yiyeceğim belki ben.
Müziği kapat, klasik müzik dinlememiz lazım.
Ya saçmalama amına. İnek miyiz salak? Süt mü veriyoruz biz ama?
Daha gariban bir doğum günü sofrası gördünüz.
İçsene kanka. Yok olmaz, bitince Nida'yı da doldurmuyorum.
Dedesinin arabasına
Nida'yı da doldurmuyorum. Hak eden hakkını vermezsen haksızlık olur.
Oo bak.
Ya sana vermeyeceğim şimdi.
Onlar iki sevgili yarışıyorlar. Kim daha çok yiyecek?
Evet baksana. Biri 4 tabak, biri 3 tabak.
Öyle olmaz. Al al böyle ye.
Al bismillah.
Al vallahi böyle ya.
Al bismillah.
Ay bizden çekiniyorsan bak kameradan falan çekiniyorsan kafasını. Kafasını sokacak birazdan o tencereye.
Ya.
Böyle katıyor bir de sanki alacak var elinden ya. Bir sakin ol.
Ne dediğini duydunuz değil mi? Boğazıma dizildi. Yiyemiyorum ya.
O yüzden mi yemiyorsun?
İyi ki Bak bak bak.
Karnın Karnın doymadı mı?
Koysana.
Alsın.
Tamam dur tamam. Şimdi ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun şu an? Aman Allah'ım kafayı yiyeceğim. Pizzaya böyle mi gidecek kola? Sen niye böyle yapıyorsun? Böyle yapsana. Neyi korudun sen şimdi?
Böyle yapsana.
Boşluğu korudu amına koyayım. Siper ediyor eliyle ya. Havada rüzgar var ama.
Su tutuyorum bakın.
Yapmak her zaman sofra toplamaktan ve bulaşık yıkamaktan daha keyifli olduğu için yemeği biz yaptık. 5 dakikada sofrayı toplattık. Oturduğumuz yerden asla kalkmadık.
Kanka biz kilo mu aldık yerken acaba? Benim yanağım şişmiş gibi hissediyorum.
<laughs> Benim de 20'lik dişim çıkıyor, o yüzden şuram şiş.
Gel.
Kapıma
Kapıma kapattı. Aşkım. Çok güzel bunlar.
Bu güzel lan.
Evet, bu da
Arabasını da sen seçebiliyor musun?
Güzel.
He, arabasının şeyi yazmıyor.
Çok güzel bunlar. Ellerine sağlık. Aa bu. Kule yapacağım.
Vay, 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 vay. 10 numara bir ceket olmuş. Sağlıktan giyinesin kardeşim.
Abi kumaş çok iyi de acaba biraz fazla mı iddialı diyorum he?
Yok canım, ne iddiası, bundan daha güzel orijinal bir şey olur mu ya Recep'im, hele baksana. Tam kutu gibi üstüne oturdu kardeş.
Herkese merhaba.
Videoyu editlerken fark ettim. Videoyu yine kapatmayı unutmuşum. Yine yeniden. Bu videoyu kapatmayı sürekli unutuyorum. Neyse, videoyu yarıda kestim birazcık. Çünkü arkadaşlarım artık üniversiteye gidecekler. 16'sında Makü açılıyor. Burdur'a gidiyorlar. Onlar Burdur'a gidecekler. O yüzden yakın zamanda gidecekleri için bugün 11'i sanırım. Birazcık duygusal anlar yaşadık. Bir daha görüşebilecek miyiz? Hani siz gidene kadar biraz görüşebilecek miyiz bir daha tarzında duygusal anlar yaşandığı için videoyu kapatmak zorunda kaldım. Yani sonra çekmek pek aklıma gelmedi açıkçası. Bugün Atakan'ın doğum gününü kutladık. Önümüzde başka doğum günü yok. Zaten ayrılıyoruz sonra. Başka şehre gidiyorlar. Sonra benim okulum açılıyor vesaire. Şimdi zaten çok geç oldu. Saatler geçmiş eve geleli. Videoyu editlerken fark ettim. Şimdi makyajımı çıkartacağım. Sonra uyuyacağım. Çok aşırı yoruldum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Öpüyorum.